Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan patatesli börek tarifi paylaşacağım. İlk olarak malzemelerimi size bu şekilde göstererek hemen 3 adet önceden haşlanmış patateslerimi çatalla ezerek börek için hazırlamaya başlıyorum. Birer tatlı kaşığı ölçüsüyle kimyon, pul biber ve tuz ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı kadar nane ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası ilave ettikten sonra 1 adet orta boy soğanı ince ince üzerine doğruyorum. Toplamda 1 su bardağı sıvı yağ kullanacağım. Bunun yarısını iç harcı için, yarısını sos için kullanıyorum. Onun için yarısını bir kenara ayırıyorum. Ben böreğin iç harcını hazırlarken kesinlikle kavurmuyorum. Bu şekilde börek hem hafif oluyor hem de yemek sonrası rahatsız etmiyor. Şimdi iç harcımızı bir tavaya alarak üzeri kapalı bir şekilde kısık ateşte 5 dakika pişmeye bırakıyorum. İç harcımız pişerken biz de böreğin sosunu hazırlayalım. Ayırmış olduğum sıvı yağ ve 1 su bardağı yoğurdu karıştırıyorum. Bir yumurta ilave ederek sosumu biraz çırparak hazırlıyorum. Sosun bir yarısını kaseye alarak üzeri için ayırıyorum. Diğer yarısından kalan karışım için yarım şişe maden suyu ekliyorum ve yufka içine süreceğimiz sosumuz da hazırlanmış oluyor. Şimdi yufkalarımızı hazırlayarak börekleri sarmaya başlayalım. Evet, hazırlamış olduğum yufkamı alıyorum. Sosumdan her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Uç kısmına iç harcımdan ilave ediyorum. Rulo yaparak sarıyorum.
Tüm yufkaları bu şekilde sararak son kalan yerini altına gelecek şekilde fırın tepsime yerleştiriyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayın. Evet, tüm börekleri sardım. Şimdi üzerine hazırladığım harcımdan her birinin üzerine tam gelecek şekilde dolu dolu sürüyorum. Aslında börek ve hamur işlerinde hep üzeri kızarsın diye yumurta sürülür. Fakat ben yumurta sürmüyorum. Yoğurt sürerek daha yumuşak ve daha kızarmış olduğunu sizler de göreceksiniz. Onun için kesinlikle yumurta sürmüyorum. Yoğurt sürerek kızarmasını sağlıyorum. Böreğimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayarına dikkat ederek 170 derecelik fırında 40 dakika pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, böreğimiz fırından çıktı. Dumanı üzerinde muhteşem görünüyorlar. Ben dinlenmesi için üzerine bir yağlı kağıt örtüp 30 dakika dinlendirdim. Sizlerin de sunumu için bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bakın içini de size bu şekilde göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel, lezzetli bir börek oldu. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.